Evet, günaydınlar anneciğim. Kolay gelsin.
Günaydın. Hayırlı sabahlar. E, hamurlara değme Berkay.
Ne yapıyorsun şimdi?
Köy yerinde ne yapılır? Ekmek yapılır. Garip yavrularım da ise dört tane canım yok.
Evet.
Ne yapayım?
Hadi sülo gezmelerde.
Şöyle gez.
Ötekile çalışıyor.
Gezmedi de olsa boğazı yemek yemeden durmuyor ya. Canı sağ olsun da geçsin hepsi. Selam ediyorum, hepsini öpüyorum. Bütün ümmeti Müslüman, beni izleyen izlemeyen kim varsa Allah razı olsun. Onlara da yapıp da yediren ne olsun.
Arkadaşlar takip edelim.
İnşallah bir gün kavuşuruz. Bazı kızlarıma özel benim için. Almanya'sından al. Asiye'mi mi deyin? Yasemin'im mi deyin? Sevgim mi deyin?
Baba.
Beynam mı deyin? Hatice'lerim mi deyin?
Baba.
Neydi? Adını söyleyemiyorum bir türlü.
Baba.
Onları hep o kızlarıma Emine'sinden al. Herkese herkese öpüyorum, selam ediyorum. Özledim. Çok özledim herkese.
Baba. Baba.
Evet, ekmek piştikçe de geliyor. Esra Hanım da getiriyor, pişiriyor.
Şunu bir bak şey oklavayı.
Ama yağlaman gerek.
Baba.
Hı.
Ben çekeyim mi?
Kalkıyor mu? İyi yapıştı. Çünkü benim parmakla uyuşuk Esra.
Baba.
Yapıştırmıyor.
Baba. Ben çekeyim mi?
Ocak orayı da çeksene orayı. Göstersene pişirdiği yeri.
Evet arkadaşlar, işte ekmeğimizi pişirdiğimiz yer. Semaverimiz de kaynıyor.
Baba.
Hı hı.
Baba hiç bana göstermedin ki.
Evet, ekmeğimiz kabarmaya başladı. Pişiyor. İçli ekmeğimiz. Esra Sultan da güzel pişiriyor. Gelelim ustaların ustası Boncuk Hanım.
Baba. Bana göstermiyor.
Gözleme de selam ediyorum. Çok çok beni unutuyor. Bazen telefon açardı, onu da açmıyor.
Zeynep Hanım. Hepinizi öpüyorum.
Sevgi abladan ne haber?
Sevgi arıyor da.
Hmm. Kabak çiçeği.
Kabak çiçeğim hacım oldu. Kabak çiçeğimi öpüyorum.
Ya baba!
Çok selam ediyorum. Gel şuralarda biraz hava al gel.
Baba!
Yanıma gel kabak çiçeğim gel.
Oo, baba!
Biraz hava al da şöyle güzel güzel havaları çek.
Kral ne yapıyor? Krala bakalım. Evet baba, afiyet olsun. Günaydın.
Eyvallah, hayırlı sabahlar, hayırlı günler. Hayırlı günler.
Nasılsın, iyi misin?
Oo, şeker gibi. Yere çarpmam. Düşsem de mesafesi yakın.
Bir şey olmaz diyor.
Olmaz. O lafın kötüsü. Leylek, leyleğin günü laklakıyla geçer.
Seninki laklakına mı geçiyor?
Benim de günüm laklakıyla geçiyor. Ay yaşa be.
Baba. Dağı göstersin dağları. Dağları göster. Dağları göstersene.
Semaver çayı çok keyifli. Buyurun içelim, gelin, gelin, gelin. Mesafe yakın. Almanya, Hollanda, oralar değil.
Hollanda'dakilere de selam.
Yakın.
Şimdi o
beş yüz kilometre.
Türkiye yurt dışı.
sevdiklerimiz var. Onlara çok selam ediyorum Hollanda'da.
Tüm sevenlere çok çok selamları var. Boncuk ve Kral'ın. Bizden de selam olsun.
Allah razı olsun.
Rabbim herkese sağlık, sıhhat
Onları da sevenler olsun.
nasip etsin. Sağlık, sıhhat versin.
Ay yaşa be. Eşek ölür, semeri kalır, insan ölür, eseri kalır. Şinanay yavrum, şinanay.
Altını yaksana Esra.
Eline çivi batar yavrum.
Nasıl baba? İyi mi buralar? Sana iyi, sana iyi geldi mi?
İyi geldi. Sebep olanlar Allah bin kere razı olsun.
Ha.
Allah çoluğunun çocuğunun ekmeğini yesin. Hayırlı ömürler versin.
Esra ikisi, he?
Biraz kızsa iyice ha.
İkisini de koy. Öyle de yapalım, öyle de yapalım. Hem yiyen bir de. Var şu. Kızarık kızarık olmuyor. Baksana. Bir şey bir şey değil.
Ya dağlar seni delik deşik ederim. Al buralı toprağını elerim. Sen bir kara koyun, ben ardından bilirim.
Ben de bir gördüm değil mi?
Ya
Bak bak orada.
Erzincan'a vardım, ne güzel bağlar. Erzurum'a vardım, dumanlı dağlar. Elleri koynunda bir gelin ağlar. Ağlama sevdim, ağlama. Mavi yazma bağla. Oğlum eline çıkan batar.
Çivi.
Oğluş.
Çivi.
Bak.
Şey sileceğim. Biraz fazla şey.
Gönderi gönderi ver. Aşağısı
Sağlam.
sağlam.
Ay yaşa be. Berkar.
Ama şu küçük var orada oradaki beyaz
Lan domatesleri kırar Esra.
Berkar.
Orada değil ya.
şurada bir bağlantı yapıyorum. Susun.
Berkar.
Bağlantı yapıyorum. Sus.
Berkar.
Boncuk Hanım'a bakalım ne yapıyor.
Sus.
Evet efendim.
Herkese selam ediyorsun. Almanya'sından al da. Farpuk mu diyorlar. Oralardan oralardan kızlarım var, oğlanlarım var. Hepsine selam benden. Hepsine, hepsini seviyorum.
Ne Berkay'ın uçan köpek balığı.
Patates pişmez ki.
Pişmez mi ki?
Pişirir mi acaba yan yana?
Örter ya, bu kız cüzleniyor burada da. Öyle kötü ağrıyor bacaklarım, öyle kötü. Nereye gidersen git bacaklarım ağrıyor. Fayda yok. Dağında da fayda yok, köyünde de şehrinde de. Garip kaldım buralarda. Sığdı mı? İkisine sığmaz.
Deneyeceğim.
Büyük halbuki. Ekmeği una değiyor Esra. Allah. Nazar değdirme.
Hadi herkese bir dua et, selam gönder.
Allah herkesin işini rast getirsin. Evlerine huzur, vücutlarına sağlık, işlerine rast getirsin. Evlerinde huzur olmayanlara huzur versin.
Bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
İşlerini başarılar geçsin. Hastalara şifa, dertlere derman versin. Vücutlarına sağlık versin. Herkesi öpüyorum. Allah'a emanet ediyorum. Allah görüşmek, buluşmak istiyor herkesine. İnşallah Allah büyüktü. Yavrularım da güle güle gider, güle güle gelirler.
Evet, şimdi kralla görüşelim. Videomuzu sonlandıralım.
Mercan'ı bu al diyor beni buralar.
Herkese selamlar. Baba, hadi herkese selam gönder.
Hadi. Hayırlı sabahlar, hayırlı sabahlar.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Asiye beni arasın Asiye.
Bir dakika, annem bir şey diyor.
Asiye'm beni ara.
Şimdi.
Beni ara Asiye, seni bekliyorum ben. Arayamıyorum, soramıyorum.
Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun.
Herkese Allah'a emanet ediyorum. Evlerinde huzurlu olsunlar. Allah'ım yardımcılar olsun. Ya Rabbim. Kazadan, beladan, afattan, yangından, zelzeleden terbiye vermesin bizlere. Allah'ım şu yanan yerleri de şey etsin. Eğer kim yaktıysa el ayağı kurusun, hayvanları yakıyorlar hep. Böcük börtük var, tosmoğusu var, yılanı var, çayanı var, kuş yavrusu var. Lan uyasıcalar, mahsus ciğerayımı söndürüyorlar, mahsus mu yakıyorlar ya?
Millete zarardan başka bir şey yok.
Son on saniye.
Allah yardımcılar olsun herkesin ya Rabbi cümleyle. Devletimize, milletimize zeval vermesin.
Amin.
Askerimizi, polisimizi, devletimizi korusun. Allah'ım sana emanet ediyor. Herkesi evine güle güle sevdiklerine kavuştursun.
Amin.
Tezkerelerini güzel alsınlar oğlanlarım. Bizi koruyorlar, bizi vatanı bekliyorlar. Allah onları analarına, babalarına, sevdiklerine kavuştursun.
Hadi.
Allah'a emanet olsunlar.